Tatlı yedim, şeker yedim.
Nereye gidiyorsun?
Ben Ayvalık'tayım. İstanbul'dan arkadaşlarım geliyor. Ben de onlara Ayvalık'ın işte Cunda Adası'nı göstereceğim. Yani ziyaret gezdireceğim.
Gezdireceksin.
Fotoğraf falan çekileceğiz orada. Sosyal medyamıza koyacağız.
Gel bakalım.
Öyle. Bir şey sallanıyor.
Her yerinden bir şey sallanıyor. Meryem.
Aleyna, bana kızma, merhaba, bana kızma.
Merhaba. Ne haber?
İyiyim, <laughs> sana bak.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim canım.
Bana kızma ama hiç beğenmedim bugün. Asla olmadı yani.
Teşekkür ederim. Olsun.
Evet,
Sağlık olsun.
Aleyna müsaade et bir Meryem bir
benim tarzım değil.
Ay.
konuşsun.
Meryem özür dilerim.
Bakma. <laughs> Ne olur.
Bu kadar mı?
<laughs> Evet, o kadar.
Ay yok, kızmadım.
Yani hiçbir şeyi beğenmedim.
Sana kızacağımı mı düşündün? Hayır şimdi sen
Yorum 2 saniye, özür
<laughs>
özür dilemek beş.
1 dakika.
Evet.
Ve Meryem'le 1 dakika.
<laughs> Aynen.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Böyle tatlı yaklaştığın için asla seninle kavga etmem. Konuşmamazlık yapmam. Çünkü çok...
Meryem o kadar güvenme.
Aa.
Ya <laughs> Kemal Bey.
Aleyna'nın ne delirmeleri var.
Böyle hepsi bir anda karanlık tarafa geçebiliyorlar.
Ama çok tatlı gelmedi mi?
Hepsi bir anda.
Çevirebilir, evet.
<laughs> Tokat gibi karanlık tarafa geçme ihtimalleri var.
<laughs> Tokat gelir.
Ben öyle biri değilim.
Hiç. Ama izledim biliyorsun zaten. Bizim anlatmamıza gerek yok.
Evet, kızları tanıyorum. Az.
Beni seviyor musun?
Evet, hepinizi seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Emine.
Ne zaman arkadaş olduğunuzda, ne zaman
Çok yakın oturuyorlar.
Evet, yakın oturuyoruz.
birbirinizi sevmeye başladınız?
Komşum gibi.
Podyuma geldin daha şimdi merhaba, ne haber dedin.
Ama şöyle bir durum yok mu Emine?
Seni hiç ilgilendirmez.
Sen zaten ne zaman görüştün, ne zaman karşılaştın da kavga ettin de özür diledi senden de bir şey.
Ama biz şimdi bir defa şeydeyken, şirketteyken karşılaşmıştık.
Hadi bakalım.
Tamam, o da belki başka bir yerde karşılaştı.
<laughs> Şimdi siz bir defa biz şirkette karşılaşmıştık o zaman. Orada bir diyalog oldu aramızda.
Geç yerime geç. Heh.
Olumsuz bir diyalog geçmişti.
Belki de onunla Aleyna da başka yerde karşılaştı.
Evet.
Ya köşeye sıkıştırdım ben onu o zaman birazcık. Ondan dolayı bana bir gıcık oldu aslında. Şimdi de özür mahiyetine geldiğinde özür diledi. Hepsi bu kadar bizim muhabbetimiz.
Niye rahatsız oldun hem ayrıca samimi olmalarından?
Samimi olmalarından rahatsız olmadım.
Evet.
Ne kadar çabuk dedi.
Olmuş gibi davrandın.
Hayır, ne kadar çabuk arkadaş oldunuz, ne kadar çabuk dedim.
Davranma o zaman.
Hani kaynaştınız.
Olabiliyor. Burada biliyorsun arkadaşlıklar 1 dakika, nefretler 3 saniye.
İşte onu en azından teyit etmek için belki de sordum Kemal Beyciğim.
Ben sadece saygısızlık yapmak istemiyorum.
Kendi aranızda konuşmayın isterseniz. Orada birisi konuşurken siz burada sohbet mi ediyorsunuz?
Biliyorum. Yok öyle durmayın dedi Kemal Bey.
Hı. Simay, senden yorum alalım.
Çok enteresan, evet.
Ben hiç beğenmedim Aleyna o ayakkabılarını falan. Keşke stiletto ile biraz kaldırsaydın.
Stiletto mu?
Niye, ilk defa mı duydun stiletto kelimesini?
Yo hayır, bunun altına mı diye düşündüm.
Hı hı. Evet, ya da başka bir spor ayakkabı.
Acaba mı? Ha,
Moderatörümüzün ayağındaki spor ayakkabılar tarzında olabilir. Hem çünkü kotunun rengine yakın.
kaç numara acaba yalnız sunucu beyefendi?
Hem de istediğin turuncu.
Var. Kemal Bey adı.
Sen mi sus artık? <laughs> Sen mi
Bir şey
Ama yoktu
Üst
söyleyeceğim.
ki.
sus artık?
üste konuşmayın tek tek. Şimdi
Şu anda şiddete maruz kalıyorum
Ama Kemal Bey atlıyor, lafımı atladı yani.
tamam hala
lütfen.
Ama bir şey
bak olmuyor böyle.
Kemal Bey, şiddete maruz kalıyorum.
söyleyeceğim, o atladı. Ben konuşuyordum şu anda.
Alo.
Şiddete maruz.
Haksızlık yani.
Şu anda resmen şiddete maruz kaldım.
Tamam Simay lafını bitir.
Arkadaş elenmeli.
Emine sus, Simay lafını bitir.
Arkadaş elenmeli Kemal Bey.
Bak.
Elenecek insan sensin burada, ben değilim.
Sensin.
Ben stil yarışıyoruz
Ona siz karar vermiyorsunuz.
Stil
zannediyordum.
Jürimiz karar veriyor arkadaşlar.
yarışıyorsun sen resmen tekme tokat.
O zaman senin elenmen lazım.
Kendi aranızda konuşmayın. Ben izin verdim mi hala konuşuyorsun Emine.
Resmen tekme tokat yarıştırdı.
Merve senden yorum alayım.
Tabii.
Aleyna.
Ha.
Deniz. Yerine otur. Yerine otur Deniz.
Ah!
Deniz sakın. Yerine geç. Bak ciddiyim, çıldırtma beni, yerine geç. Ben bildiğiniz sunuculardan değilim. Ama soğuğum, o ayrı. <laughs>
Onlara şüphe.
Bizim moderatörümüzden daha soğuk olduğum kesindir.
Net.
Kesin bilgi yayılsın.
Anlaştık.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Deniz neden bana bunu yaptı?
Bu cennet mahallesi. Bir şey söyleyeceğim. Öncelikle biz elitler olarak bu kavgaya karışmadık.
Suya atla ikiye ayrıldık.
Asla.
Çok olgun davradınız.
Yerini alayım seni Bahar'cığım.
Ölgün.
Şimdi burada yaptığımız
Olgun.
Ölgün.
Doğru
şakaydı filandı
Ölgün.
söyle.
ya, hani ben
Olgun.
Olgun.
öyküydüm de burada birbirinizin üstüne atladınız, çığırınızdan çıktınız filan ama unutmayın ben biraz sonra o jüri koltuğuna geçeceğim.
Allah'ım Allah'tan tarz almıştım ya Rabbim amin.
O zaman kararlarımı o yönde kullanacağım. Lafımı dinleyenler tarz alacak, dinlemeyenler tarz değilsin alacak. Yani sen Denizciğim hiç tarz alamayacaksın benden bu hafta. Bu doğru. Hazır mısın Aleyna?
Merve güzel bir yorum yapacak gibiydi.
Yerine geçebilirsin.
Tamam. Merhaba.
Hoş geldin Aleyna.
Yemin ederim ki hiç kavgaya karışmadım. Ben onları ayırmak istedim.
Ben ne gördüğümü biliyorum. Aleyna artık bak buradan fanlarına sesleniyorum. Çok rica ediyorum. Çok tatlısınız, çok pamuksunuz. Lütfen beni takip etmeye devam edin. Ama
Aleyna sus.
Nişanlıyım.
Aleyna,
Ben nişanlıyım.
nişanlıyım. Aleyna dünya ahiret bacım. <laughs> Yanlış olmaz bizde. O yüzden seni seviyorum Aleyna ama bildiğin manada değil.
Ben de.
Bir abi olabilir, bir kardeş olabilir, nasıl görürsen artık.
Sağ olun Kemal Bey.
Kaç kez söyledim size? Kaç kez? Her seferinde aynı şeyi yapıyorsunuz.
Artık sıkıldım. Siz anlamazsanız ben size anlatmayı bilirim. Benim bayramlık ağzımı açtırmayın, sinirlendirmeyin. Çıkar giderim bu stüdyodan. Ki gidiyorum. Bak, gidiyorum.
Yapma Kemal'cim, yapma. Yapma ama, yapma.
Ben odamda olacağım. <laughs> Yorum için bekliyorum. Aleyna'nın sırası bitince çağırın beni.
<laughs> Efsanesin Öykü. <laughs>
Geri.
Çok iyisin ya.
Alkışlar.
<laughs>
Sinirlendirmeyin Kemal'imi.
Ya. Evet.
Merhaba Kemal Bey. <clears throat> Efendim Kemal Bey, nasılsınız?
Aleyna. Kötü görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yorumum. Tarz değilsin.
Teşekkür ederim.
Aleyna'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk İvan Hanım. Nasılsınız?
Ben iyiyim.
Ben de iyi olmaya çalışıyorum.
Harikayım aslında. Çok güzel eğlendik.
Evet. Hayatımda en çok eğlendiğim bölüm.
Peki o kırmızı ayakkabı nasıl anlatacaksın?
Şimdi ben bu kırmızı ayakkabıyı şimdi anlatıyorum. Burada kırmızılıklar vardı.
Kısa kes.
Ben de beyaz giydiğim zaman çok patladı. O yüzden ben de dedim ki en iyisi kırmızı giyeyim. Şuradan şuraya gönderme olsun dedim. Mesaj attım yani. olmamış.
Başka nerede kırmızı var?
Ama mesaj ulaşmamış.
Bir de çantamda vardı.
Kırmızı mı?
Kırmızı böyle beyazlıydı ama beyaz çok patlamıştı.
Çanta nerede?
Çantam nerede? Ha. Kavga ediyorlardı da ben de onları ayırıyordum.
Hiç yani o gönderme orada gelmiyor yani çünkü kırmızı gibi bir şey yok.
O zaman Son görünmesi falan kapalıdı.
<laughs> Aleyna'cığım spor ayakkabı fikrini olabilir ama beyaz.
Çok iyiydi.
Daha
Yemin ederim ki beyaz da vardı, çok patladı.
Ya da hakikaten bunun altında...
Kim giydi? Pardon, kim giydirmedi o beyazı sana?
<laughs>
Kime, Uğur'a mı baktın? O mu bu kırmızıyı giy dedi?
Uğur suçu senin mi?
<laughs>
Değil. Suç benim, günah benim.
Şimdi Aleyna şaka bir tarafta. Orada bir kemer var.
Hı hı.
Deri kemer, zincirler. Evet. Bunu hakikaten ya da böyle bir maskülen bir simsiyah spor ayakkabı giyersin ya da postal giyersin bunun altına. Başka bir şey olmaz. Çünkü bu kırmızının şeyde spor ayakkabı çok yalnız bıraktı. Yani akış yok. Kafadaki bağladığın şeyini sevmedim. Çantada çok hareketli.
Bir de Ivana ben yakından gördüm. Burasında zincir var onun böyle.
Öyle mi?
Evet.
Korkunç.
Gönderme orada.
Evet.
Olmadı Aleyna'cığım.
Sağlık olsun.
Sen tatlısın, güzelsin.
Ya teşekkür ederim.
Ama bugün tarz değilsin.
Ağzınız bal yesin, teşekkürler.
Aleyna hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üzerindeki elbise sana büyük.
Hayır, bu büyük değil. Bu benim tarzım.
Ay.
Bol giymek.
Yemezler canım.
Bir şey söyleyeyim, böyle bir çalı süpürgesinden onu hayal ediyorum ve Kül kedisine benziyor üzerindeki kıyafet.
Ama hep bol giyiyorum.
Evet.
Gerçekten mi? Ay o da çok güzel bir masal değil mi?
Evet.
Falan.
Güzel mi? Hayatımda okuduğum en üzücü masal.
Ama güzel. Sonra prenses oluyor.
Sonu mutlu bitiyor.
Evet.
İnşallah sen de prenses olursun.
Ay inşallah. Hayaller ama hayatları dönüşür.
Prensine kavuşursun inşallah.
İnşallah. Amin. <laughs>
Kötü üzerindeki.
Sağlık olsun.
<laughs> Kötü görünüyorsun. Yorumun bitti.
Ama öyle demeyin, tatlısın değil. Gideyim. Ha.
Tatlısın, kötü görünüyorsun ama yorumun bitti.
Tamam, teşekkür ederim. O siz tatlısınız. Bay bay.
Güle güle.